Selamlar millet. Ben M V P. U H C Hardcore serimizin e, üçüncü bölümüne kaldığımız yerden Muhammed'le beraber devam ediyoruz. Sanki bir hafta geçmiş gibi değil mi? Ama aslında öyle bir şey olmadı. <laughs> on saniye falan geçti.
<laughs>
<laughs> Ben her bölüm girişinde aynı espriyi yapacağım bu arada. Oğlum ağaç toplamadık, gece oluyor.
Tamam abi. Aa, işte o sıkıntı.
Ee,
Bende bir beş tane var ya şu anda kütük halinde.
aa şu sen misin lan gelen?
Benim benim.
Heh.
Attı değil misin sen?
E, aynen en son şurada şuradalardı ya.
Tamam.
Şu taraftalardı üçkağıtçılar.
Hmm. Büyük bir ihtimal ben sana bir şey diyeyim mi abi? Odanın içine girip büyük bir ihtimal oraya bir yere pıstılar bunlar.
It's now night time. Hmm, night time oldu.
Tahminimce.
Ya şey yok burada ya.
E, şu
Fletcher yok ya. Fletcher olsaydı ok satın alırdık biraz.
şeyden geçelim abi istiyorsan.
Murat'la Ali canını doldurabildi mi? Yok.
Yok. Doldur. Aa. Ali'nin hatta gitmiş. Normal sıraya düşmüş Ali de hatta.
Ali'nin daha sarı kalbi mi vardı?
Evet. E, ikinci bölümün ortalarına doğru.
Sen beni buldun mu bu arada?
Ben seni bulamadım bu arada. Ben
Neredeyim ben biliyor musun bak. Hangi yüksekliktesin bilmiyorum ama bulunduğun yükseklikte iki yüz doksan birinci bloğa gel. Merdivenimi bulursun mutlama, muhtemelen.
iki yüz doksan birinci blok. Böyle gidersem bakayım azalıyor mu? Aynen azalıyor.
Z ama ha, şey X değil.
Z mi?
Z Z. Z iki yüz doksan bir. Öbürü dört yüz doksan. Sen, çünkü yakınlardaydın yani çünkü.
Açılır.
Direkt yana doğru gidip merdivenimi bulacağım muhtemelen.
Böyle azalıyor. Tamam.
Aga be, hadi bir diamond ya. Diamond ne var şimdi sende? Göğüslük var, bende o da yok.
Göğüslük var bende sadece, başka bir şey yok. Bir de pickaxe var.
Biz diamond, diamond olayına gene ben, ben geçeyim Muhammet ya.
Aynen aynen abi, sen geçsen daha güçlü kal.
Çünkü sen bayağı demeçlisin. Çabuk öleceksin, düşüreceksin itemları millete. Fight esnasında.
Aynen fight esnasında adamlara çabuk kaptırırım. Benim bir göğüslük olsa yeter zaten o şimdilik bana. Bir de altımdaki pantolonu enchant bassam tamamdır.
Bu arada Gama çok iyiymiş ya. Ya arkamdan korkuyorum. Sen bulamazsın, Emreler bulur gelir beni arkalarlar diye.
Buna dikkat et çünkü abi.
Aha burada maden yapılmış. Burada olabilirler ha.
Uzağım ya sana.
Şu isim kim? Haydi diye bir isim gördüm sağ üstte.
Şimdi ben olabilirim ya.
Kayboldu. Sen miydin acaba?
Aha. Murat, Murat burada.
Aha Murat gel, Murat gel. Abi Murat gel.
Aynen. Altında. Shift bas, shift bas. Bırakma shift'i.
Bastım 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 bırakmadım.
Canları çok az. Bunları eleyebiliriz ha.
Abi hemen altımdalar ha. Onlar büyük
Ben sinsi sinsi yaklaşayım diyeceğim de.
büyük bir ihtimal duydular beni. Çok yakınlar bana.
Lan seni mi arıyorlar acaba?
Bana çok yakınlar çünkü.
Oğlum. Çok heyecanlı. Ali tam önümde ya. Şu koridordan bakarsa beni görecek.
<laughs>
Lan şifle zıplanmıyor mu?
Zıplanıyor zıplanıyor.
Zıplayıp inemedim ya blok.
Abi zıpla ileri doğru git.
Denedim de olmadı. Bir bırakarak geçtim de inşallah görmemişlerdir.
Abi bunlar orada duruyor. Bunlar bir şeyler yapıyor burada. Aha Ali de shift bastı.
Ali shift'e geçti.
Ee, Ali büyük bir ihtimalle seni ya beni gördü. Murat buradan bizim şeyimizi dağıtıp.
Enchant basıyorlar. Enchant basıyorlar.
Abi ben kazarsam beni duyarlar.
Enchant basıyorlar. Oğlum bunlar kuvvetlenmiş ya.
Bayağı bunlar Nether'a gitti geldi.
Neyse ben yanaşmıyorum şimdilik bunlara ya. İkisi birden dar alanda sıkıntı olur.
Yok yok.
T N T'leri önümdeki slota alabilseydim.
Kassam acaba duyarlar mı beni buradan? Abi beraber olaydık iyiydi de.
Ali ara ara shift basıyor.
Hmm, Ali ara ara shift basıyor, ne yapıyorsa.
<laughs> Ali yani bir şeyden şüphelendi.
<laughs> Büyük bir ihtimalle.
Ya okum da çok yok. Ok olsaydı açardım bir delik. Bunlar var ya yok edecekler ya. Enchant işine falan girişmişler.
Ali gidiyor. Aha şifreledi Ali.
Ali, Ali sola geçti.
Tekrar geldi yanına. Abi ben dolanıp senin yanına gelsem iyi olur ya.
Hmm, yukarı çıkıyorum. Yukarı çıkıyorum tekrar.
Tamam. Sen sol altta bir yerdesin ya büyük bir ihtimal.
Ben diplerine kadar gittim onların.
Aynen aynen.
Bir iki blok kırsam görecektim. Seslerini duydum zaten. Enchant basıyorlar diye o yüzden dedim. Oğlum ya enchant işine de girişmez ki ya. Biz çok boş vakit geçirdik Muhammet. Adamlar enchant enchant basıyor ya.
<laughs>
Üzerimdekilere güvenemedim ya. Kılıcım mılıcım diamond olsaydı setim falan. Direkt dalmıştım. Canları da az.
Görüyorum abi ben sen, sen devam et.
Etrafa bakıyorum da. Biz buralardan bir yerden dalalım ya.
Aha bura spawn abi zaten.
Hı hı, spawn'a geldik.
Gelmişiz.
Abi buradan giriyorum o zaman. Neredesin?
Hayır, ay, yüksekten düşüyorum sandım. Geldim, arkandayım. Bir.
Tamam.
Yayı, yayı geliştirmek en önemlisi şu an var ya. Kaç tane ip var?
Şeyi sana atayım.
on dört tane. Hı?
Ee, bende yumruk bir var ya.
Hı hı.
Onu sana atayım. Sen onu şeye bas.
Onu basarız enchant'tan çıkmazsa bakalım. Tamam, burada arada bir oda açalım Muhammet. Hemen bir enchanting table. Kitaplık yapamayacağız ya. Kitaplık işi zor.
Aa, kitaplar almadık biz değil mi oradan?
Obsidian almıştın sen değil mi?
Dört tane var abi aynen.
Al sana. Al bir de kitap.
Ee, attım. Şu kalkan al abi sen.
Crafting'in var mı? Hakan geri geldi sana.
Al abi, attım oraya. Ee, lapis de atayım ben sana.
Şimdi yaya deneyelim. Lapisim vardı biraz. Power bir, Power bir. Bir levele Power bir aldım bir tane. Şurada biraz yay craftlayayım. Yay çok önemli ya.
Kırılmazlık ne ya?
Yay çok önemli de okumuz yok ki doğru düzgün. Gravel'dan kasacağız artık.
Güç bir geldi bana.
Tamam, iyi, mantıklı, bas onu al.
Yaya.
Hı hı. Emre'yle yapacaktığın demirimiz bıraktın mı?
Bastım. yirmi dört tane var.
dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz bir tane var.
Daha pişirmedim. Daha pişirmediğimde yirmi dört tane var.
At, fırın atalım şuraya.
Fırın bende yok. Sende var mı abi?
Power bir, Power bir, Power bir var. Al içine şeyi de attım.
Aynen. Abi.
Ee, tüy falan kasıp ok yapmak lazım.
Şimdi al bir tane bir tane tüyüm var abi. Yolda bir tane tavuk gördüm.
Ne yok? Çubuğum yok benim.
Patlama koruması. Koruma daha mantıklı. Yani
dokuz tane ok oldu. Patlama koruması mı? Hayır, şeye mi geçtin sen? Ben yay geliştiriyorum ya.
normal normal koruma bastım abi. Şimdi koruma bastım.
Şunu bir at abi.
Ee,
Yay yay yay. Son yayım. Power iki, Power üç yapabiliyorum şu an. Kitaba bir bakayım. Kitaba da Power bir veriyor. Kitap birleştiririz. Sharpness, Power bir. üç level istiyor. Ver bakalım. Ee, Smite, bunu geç. Bir Power bir daha. Şimdi şunların ikisini birleştirsem Power iki. Bunları birleştirsem Power iki, Power üç olacak. İki tane Power birim var. Power iki oldu. İki tane Power iki kitap yapabiliyor musun? Bende level bitti mi? Yok, bitmemiş.
sekiz var bende.
Power... Aha, bir tane daha verdi. Abi bizim Anvil'a çok çabuk geçmemiz lazım.
Abi uğraşıyorum. İkiye böldüm hatta şeyleri.
Helal. Şunları birleştir Power iki. Şunları birleştir Power iki. Şu... Ay iki level'ım yok. Var mı iki level'ım?
Evet, sekiz level'ım var at abi.
Şunları birleştir. Bir kitap daha bulmamız lazım bizim Power bir. Power üç olacak. Aa pardon.
üç üç bir.
Power üç yaptım zaten ben şu an. beş level istiyor. Dur dur basma onu, basma. Bastın mı?
Bas, basmadım. Basmadım.
Tamam şunları bas sen. İki tane Power iki yay attım üzerine.
iki, üç, iki, üç, üç oldu.
Tamam. Onu alayım.
Al abi.
İki tane daha.
Al abi.
Bu arada iki tane daha Diamond'ımız var ya.
Tekrar attım.
Sana Diamond kılıç verelim bari. Attım yere Muhammet Diamond kılıcını.
Abi e, güç iki bir tane ben kendime yay çektim.
Yay çektim. Güzel. Ben de ha benim kitaplardan mı yaptın?
Aynen bir tane çektim üstüme. Biraz aynen güç iki yaptım.
Güç iki mi yaptın? Güç iki, iki tane daha güç bir şeye baksana, kitaba ne veriyor sende Enchanting Table.
Kitap. Dur. Kitabı şeyle yapmıyor muyduk ya?
Kitap vardı ya, atmıştım üzerine.
Yok abi, enchantlı kitap var hep. Şimdi.
Hadi ya.
Ha.
yirmi küsür tane. Aa bendeymiş hala, pardon. Sana attım sanıyorum. Al. Ben X P kasacak maden arıyorum burada.
Koruma verdi. Aa, X P'm bitmiş benim de, dur abi.
Altın buldum.
Aa, altın demişken altınları da artık
Aynen onları da eritip altın elmaya çevirelim.
atayım.
Burası mağara yalnız ya. Her an yukarıdan bir ok gelebilir.
Abi aşağı inelim biraz daha.
Dur. Oradaki odamıza bir geçelim de önce. Night, night time. Gece oldu.
Ben şuradan dalıyorum tekrar.
Kitap, kitap versene kitap. Bir level'ım var.
Vereyim. Bana koruma bir çıktı ya. Kitaba şey yaptım da.
Koruma bir mi? Bir level kitap ama.
Hmm. Aynen bir level kitap aynen.
Bana sharpness bir veriyor. Göğsüme ne veriyorsun kanka? Projectile protection, düz protection. Hmm. Göğüslük yaramaz. Bir tane diamond yapamayacağım için. Projectile protection ne ya? Kafalığa ne veriyorsun? Protection veriyor iki level'e. Ayakkabıya protection veriyor, o da iki level'e. Hmm. Tamam. Demir item şeye geçeriz bari, demirlerimizi geliştirme olayına geçeriz.
Hı hı hı.
Ee, elma vardı sende Muhammet, değil mi?
Büyülü var. Büyülü var.
Normal elma yok muydu? altı tane falan bulmuştun ya bir yerde.
Elma mı şey mi?
Elma, elma, normal elma.
Ha, normal elma. Var var, altı tane var.
Heh. Ulan attın diye o kadar korktum ki.
<laughs> Hadi abi atayım sana onları. Atılır.
Bak dokuz tane okum var.
Atılır mı ya elma?
Senin canın ne durumda? Sen hala low'sun ya, sen ye.
Ben elmaları attım sana.
Bana niye attın? Tamam. E, sana altın elma craftlayacağım. Bir.
Ben yerim işte.
Bak şimdi. İki tane daha atıyorum. Al. Nereye gittin lan? Ne ara gittin oraya kadar? Neyse dur orada, tamam. Sen devam et.
Geldim abi, dur. Her şeyi bulamadım ya. Level oldum da.
Üç tane craftladım. Şu ikisi. Sende God Apple yok mu?
Va abi de bunun şeysi dolduracak mı beni? Ne kadar dolduracak?
God, God Apple seni fuller. God Apple ama kullanma. Hayır, kullanma sakın.
İşte kullanmayacağım şu anda.
Fight esnasında onu bir kullanacaksın. Bir anda hayvani bir şey olacaksın.
Tamam. E, tamam işte ben fight esnasında kullanmak için zaten saklıyorum.
Aslında var ya.
Bunu sana versek aslında.
Aynen, sana normal elma atayım. Al. Üç tane.
Al abi.
At God Apple'ı. God Apple da sana geldi.
O da bana geldi.
Oğlum, senin mi yemen lazım acaba? İnatla sana geliyor.
<laughs> Bilmiyorum abi.
<laughs>
<laughs> Şimdi bunun bir tanesini yiyorum ben.
Kılıcıma Sharpness bir veriyor. Sharpness biri alayım ya.
Bir tanesini yedim.
Sharpness Sharpness'tır.
Kalbimi doldur biraz hiç olmazsa.
Tamam, birini ye.
Bir tanesini yedim aynen.
Bir tanesini sakla şimdilik. Bayağı dolmuş kalbin ama iki kalbin silinecek galiba.
İki ya şeyler silinecek.
Silinmeyecek mi lan ya da?
Ee, sarı olanlar silinecek.
Sarı olanlar silinmeyebilir. Silinecek mi?
Silinecek abi. Sarı olanlar silinecek. Çünkü öncekinde de öyle oldu, evet.
Emin misin? Oğlum bu normal elma iki şey veriyor. İki kalp dolduruyor zaten fazladan. Ama burada yirmi, yirmi kalp defaultumuz ya bizim.
Tamam.
Acaba sadece başlangıçta mı veriyor yirmi kalbi?
Aynen tamam. Başlangıçta yirmi kalp veriyor.
Sen şeyi alsana, şu enchant masasını buradan bir al. Biz gidiyoruz buradan.
Alayım. Burada bir şey çıkmadı zaten ya. Alabilirim. Şu kılıcı atayım. Demir.
Tamam.
Demir kılıç. Tarafa yukarı mı aşağı mı?
Ee, pus, pusulayı göreyim. Tamam ya, böyle böyle diyor.
Tamam.
Ama artık fight'e yanaşacağız.
Ee, lav çıkıyor.
Aslında birazcık birazcık daha şey yapıp ee, sen söyle.
Sağa gir. Sağa gir abi.
Level kasıp şu enchantları da basalım. Pantolondur bilmem nedir.
Hı hı.
En azından onları Protection iki, Protection üç falan yaparsak.
Ya, amacım o zaten. Şu anda şey kasmak için. Level kasmak için gidiyorum da yok, bir şey çıkmıyor.
Aynen. Gö İki tane ha hiç diamond'ımız da kalmadı bu arada.
Sıfır çektik aynen. Son iki diamond'la bana şey yaptın abi.
Kılıç yaptık.
Kılıç yaptın.
Diamond'da pantolona da geçebilsek güzel olabilir. Dem Aha.
Ha, episode bitti.
Episode sonu. Üçüncü bölüm mü bitti lan? Ben artık koptum ya.
Evet. Üçüncü bölüm bitti abi.
Hadi dört sende.